Eskiden rahmetli dedem anlatırdı. Buralar bambaşkaymış. Bir yeşil ki bildiğin gibi de çok cömertmişsin. Hayvanlar yemekten çatlarmış. Her taraf ekin aha bu boy. İyi ama ne oldu da değiştin? Birimiz bir bok yedik ama kim? Ben günahı boynuna babadan şüpheleneyim. Yoksa karazın bana mı? Ne için hiçbir şey eskisi gibi değil? Kurban olduğum ver şu rahmeti! Muhtaç etme beni şu vengine! Ben elmel öpmem! Çok ağrıma gidiyor yahu! Ne olur ver şu yağmuru! Ver yoksa durum kötüdür! Sidik zoruyla idare ediyorum bilmiş ol!